Gerçek güç her zaman zorla ele geçirilmez, ne de bitmek bilmeyen konuşmalarla kazanılır. Savaşlar ya da gösterişli zaferler gücün yalnızca dışa vurumlarıdır. Oysa hakiki güç çoğu zaman sessizliğin derinliklerinde filizlenir. Kelimeler arasındaki boşluklarda, rahatsız edici duraklamalarda ve herhangi bir ifadenin asla anlatamayacağı kadar çok şey açığa vuran suskunluklarda. Günümüz dünyası bitmek bilmeyen bir gürültü tufanında boğuluyor. Herkes konuşuyor, tweet atıyor, tartışıyor ve duyulmak için çabalıyor. Ancak bu kaotik sesler savaşında gerçek gücü elinde tutanlar, sessiz kalmayı seçenlerdir. Onların sessizliği bir bilmece gibidir. Başkalarının kendi zararına doldurmak için acele ettiği boş bir alan. Tarihin en büyük siyasi dehalarından biri olan Niccolò Machiavelli, bu gerçeği herkesten iyi anlamıştı. Yazılarında defalarca vurguladığı gibi, odadaki en tehlikeli adam bağıran değil, dinleyendir. O, sadece gerektiğinde konuşmanın ve her şeyi öğrenirken hiçbir şeyi ifşa etmemenin ince sanatında ustalaşmanın stratejik avantajını bize gösterdi. Dillerini kontrol edenler, kaderlerini de kontrol eder. Sessizliğe tahammül edemeyenler ise farkına bile varmadan güçlerini teslim ederler. Sessizlik, tarih boyunca kralların ve fatihlerin dili olmuştur. En zorlu liderler, generaller ve taktikçiler, en yüksek sesle konuşanlar değil, ne zaman hiçbir şey söylemeyeceklerini tam olarak bilenlerdi. Jules Caesar, Rubikon'u geçmeden önce niyetlerini gizli tutarak Roma'yı merakta bırakmış, düşmanlarını hazırlıksız yakalamıştı. Napolyon Bonaparte, rakiplerini önce konuşmaya zorlamak için müzakerelerde sessizlik sanatında ustalaştı. Böylece kendi zayıflıklarını ortaya koymadan önce onlarınkini öğreniyordu. Rus devrimi sırasında Vladimir Lenin aylarca sessiz kalarak düşmanlarının tartışmalar ve açıklamalarla kendilerini tüketmelerine izin verdi. Nihayet konuştuğunda ise sözleri tarihin akışını değiştirdi. Sessizlik eylemde değil, stratejidedir. Onu ustaca kullananlar, düşmanlarını, planlarını, korkularını ve zayıflıklarını kendi ağızlarından dökmeye zorlar. Konuşan insanlarla dolu bir odada sessiz bir adam adeta bir ayna haline gelir. İnsanlar ona kendi varsayımlarını, endişelerini, yanlış hesaplamalarını yansıtır ve o da karşılığında her şeyi içine emer. Böylece ne zaman ve nereye vuracağını karşı tarafın çok fazla konuşmasının getirdiği aptallıklardan tam olarak öğrenir.
Machiavelli, hükümdarları gereğinden fazla konuşmamaları konusunda uyarmıştı. Çünkü her kelime size karşı kullanılabilecek bir silahtır. Gerçek düşüncelerinizi ortaya koyduğunuz anda tahmin edilebilir olursunuz. Kendinizi çok fazla açıkladığınız anda, başkalarına sizi manipüle etmeleri için araçlar sunarsınız. Peki insanlar neden bu kadar çok konuşur? Boşluktan mı korkarlar? Sessiz kalırlarsa başkalarının ne düşüneceğinden mi çekinirler? İşte güç tam da burada yatar. Rahatsızlığa tahammül etme yeteneği. Başkalarının sessizliği doldurmak için çabalamasını izlemek, siz ise sakin ve sarsılmaz kalırken okunaksız olmak. İşte bu gücün ta kendisidir. İnsanların gereksiz sözlerle kendilerini ne sıklıkla mahvettiklerini bir düşünün. Aşırı açıklama yapan, sonunda kimseyi memnun edemeyen bir politikacı. Karşı taraf teklif bile etmeden kendi çıkarlarını ortaya koyan, çok konuşan bir müzakereci. Çok fazla şeyi çok erken paylaşan ve başkalarına hırslarını sömürme araçları veren bir sosyal tırmanıcı. Machiavelli, çoğu insanın sessizliğin ağırlığına dayanamayacağını çok iyi anlamıştı. Onu kırmak, açıklamak, haklı çıkarmak, önce konuşmak onların doğasında vardır. Fakat bu dürtüye direnebilenler her zaman üstünlük sağlayacaktır. Machiavelli'nin felsefesi sadece siyasetle ilgili değildi. Savaş, müzakere ve hayatta kalmanın ta kendisiyle ilgiliydi. Savaş Sanatı adlı eserinde en iyi askeri stratejilerin infaz anına kadar düşmandan gizlenenler olduğunu savundu. Bu ilke konuşma için de geçerlidir. Çok erken söylenen sözler, zamanı gelmeden niyetlerini ortaya koymak, çok erken konuşlandırılan ordular gibidir. Savaş planlarını gizli tutan bir general, düşmanını tahminde bulunmaya zorlar. Siyasette ise sessiz kalan lider, rakiplerini spekülasyon yapmaya, varsayımlara dayalı hatalar yapmaya ve günlük hayatta düşünmeden davranmaya itiyor. Kendisi hakkında çok az şey açıklayan kişi, her zaman dikkatsizce konuşanlara göre avantajlı bir konumdadır. Sessizlik zamanlamadır, sabırdır, zaferin kesin olduğu anı bekleyebilme yeteneğidir. İnsan doğası Machiavelli'nin zamanından bu yana değişmedi. İnsanlar hala gizemlere çekiliyor, anlayamadıkları şeyler tarafından hala huzursuz ediliyorlar. Sessizlik bir otorite havası yaratır. İnsanlar doğal olarak anlamsızca konuşmayanlarda derinlik ve zeka varsayarlar.
Birisi bir tartışmada sessiz kaldığında diğerleri boşluğu kendi varsayımlarıyla doldurmaya başlar. Kesin bir şeyler biliyor olmalı, bizim bilmediğimiz. Kendine güvenli olmalı, kanıtlama ihtiyacı hissetmiyor. Acaba ne düşünüyor? Bu psikolojik mekanizma, sessiz stratejiste daha tek kelime etmeden anında güç verir. Modern dünyada sürekli konuşma isteği, sosyal medya veya 24 saat haber döngüleri olsun, bunaltıcı olabilir. Düşüncelerimizi dünyayla paylaşma ihtiyacı asla bitmez. Bir aşırı paylaşım çağında yaşıyoruz. Birçok kişi sessizliği sesleriyle hevesle doldururken, birçok kişinin unuttuğu kadim ve güçlü bir gerçek var. Sessizlik zayıflık değildir. Aksine, ünlü Rönesans siyasi düşünürü Niccolò Machiavelli'nin anladığı gibi sessizlik, güç kullanmak için inanılmaz derecede etkili bir araçtır. Machiavelli'nin çalışmaları, özellikle de Prens, bize hem siyasette hem de günlük yaşamda güç dinamiklerini nasıl yöneteceğimiz konusunda paha biçilmez içgörüler sunuyor. Merkezi temalarından biri, bilginin, algının ve en önemlisi kişinin kendi konuşmasının kontrolü kavramıdır. Konuşma dürtüsüne karşı koyamayan insanlar genellikle dikkatsizce konuştuklarında zayıflıklarını ele verirler. Gergin gevezeliklerle güvensizliklerinizi ortaya koyar, bazen istemeden de olsa düşüncesizce konuştuğunuzda duygularınızı açığa vurursunuz. Ayrıca bir kez söylenen sözleri geri alamayacağınız, geri alınamaz taahhütlerde bulunabilirsiniz. Bu kırılganlık anları, dikkatli olan başkaları tarafından kolayca istismar edilebilir. Machiavelli, gerçek gücün bilginin asimetrisinde yattığını gözlemlemiştir. Bilgiyi elinde tutan kişi her zaman avantajlıdır. Machiavelli için bu avantaj sadece stratejik bir nokta değildi. Gücü korumanın ve pekiştirmenin önemli bir parçasıydı. Machiavelli, bu noktayı açıklamak için çok açık ve şeffaf olan bir prens veya lider örneği vermişti. Liderin sırları ve stratejileri ortaya çıktığında, genellikle saygı uyandıran gizemi kaybolur. Düşmanları bu açıklıktan faydalanarak etkili bir şekilde plan yapabilir ve karşı saldırıda bulunabilirler. Oysa bilgiyi saklama ve stratejik olarak konuşma becerisi, liderin çevresindekilerin bir adım önünde kalmasını sağlar.
Sessizlik, yalnızca konuşmanın olmaması olarak yanlış anlaşılmamalıdır. Machiavelli asla tam bir sessizliği savunmadı. Aksine onun öğretileri gerçek güç ustasının ne zaman konuşacağını ve aynı derecede önemli olarak ne zaman sessiz kalacağını tam olarak bildiğini öne sürer. Dikkatlice seçilmiş ve mükemmel zamanlanmış kelimeler maksimum etki yaratabilir. Ayrıca sessizliğin herhangi bir kelimenin başarabileceğinden çok daha fazlasını ifade ettiği anlar da vardır. Örneğin, çok az konuşan bir hükümdar veya lider, kelimelerini hassasiyetle ölçen biri olarak görülür. Onların sessizlikleri düşünceli, dikkatli ve kontrollü bir hava verir. Bu sadece bilgi saklamak için değil, aynı zamanda rakipleri aktif olarak yanıltmak için de kullanılabilen bir taktiktir. Doğru anda takipçilerini anlaşmaları kapatmaya teşvik edebilir veya hiçbir önemli şey ortaya koymadan açıklık yanılsaması yaratabilirler. Aptal bunu yapmak zorunda hissettiği için konuşur. Sessizliği doldurma ihtiyacı rahatsızlıktan kaynaklanır. Düşünceler ve kelimeler arasında var olan boşluğu tolere edememe becerisinden. Ancak bunu yaparken başkalarının algıları ve nihayetinde kendi güçlerinin kontrolünü kaybederler. Machiavelli'nin de belirttiği gibi dürtüsel konuşmaları otoritelerini aşındırır ve onları dezavantajlı duruma düşürür. Machiavelli'nin güç ve bilgi hakkındaki öğretileri oldukça derinliklidir. Gücün büyük öğretmeni, bilgiyi kontrol etmenin önemini de anlamıştı. Sessizlik sadece kelimelerin yokluğu değildir. Başkalarının sizin ve niyetleriniz hakkında neler öğrenebileceğini kontrol etme eylemidir. Bu bilgi kontrolü, düşmanları dengesiz tutmak için çok kritik olabilir. Rakipleriniz bir sonraki hamlelerinizden emin değillerse, belirsizlik içindedirler ve belirsizlik tereddüde, korkuya ve hatalara yol açar. Machiavelli, gücün sadece egemenlik veya zorlama ile ilgili olmadığını, aynı zamanda algı ile ilgili olduğunu sık sık vurguladı. Çok fazla konuşanlar, başkalarının onları nasıl algıladıklarını şekillendirme yeteneklerini kaybederler. Durmadan konuşan bir kişi, başkalarına olumsuz görüşler oluşturma veya sözlerini onlara karşı kullanma fırsatı verir. Bu arada, ne zaman sessiz kalacaklarını ve en önemlisi bunu nasıl yapacaklarını bilenler, anlatıları üzerinde kontrolü sürdürürler.
Bu stratejinin en güzel örneği hem korku hem de hayranlık uyandıran gizemli hükümdar figürüdür. Bu hükümdar yalnızca kesinlikle gerekli olduğunda konuşur ve konuştuklarında sözleri ağırlık ve otorite taşır. Her anı gürültüyle doldurmalarına gerek yoktur. Aslında sessizliklerinin güçlerine güç kattığını bilirler.